Gene bir gün geçti. Aa, bu ne? Sen burada ne yapıyorsun? Ha, biliyorum, bana paramı vermek istiyorsun. Vermeyeceğim bu para, sen bilirsin. Abi ne olursun para veren yok mu abi?
Ay. Gel gülüm sen buraya.
Abi. Abi para ver abi.
Tamam gel gülüm.
Abi kurbanın olayım.
Gel.
Abi yaşasın abi.
Gel evime.
Çok teşekkür ederim.
Kaç TL gerekiyor?
Abi sen ver yeter ki.
Gel peşimden.
Ekmek parası var mı abi?
Dışarı sen de gel şurada.
Geliyorum.
Bekle burada.
Tamam abi.
Bekle.
Tamam abi, bekliyorum. Gitmiyorum bir yere. Abi hadi nerede kaldın ya?
Bekle, kaç para vereyim?
Abi 10 lira yeter.
Sana sevdim. Gel sen hem benimle kal, sana birazcık daha para vereyim. Üşüyor musun sen?
Evet, üstümde kıyafetler falan yok. Yırtık pırtık görüyorsun hatta.
Gel. Bakkala gidelim.
Çok teşekkür ederim.
Gel.
Geliyorum. Niye burada çok az evler var ya? Uyandığımda ben buradan doğmuştum.
Merhaba Hasan amca. Merhaba evlat, ne istemişsin? Buradaki fakire birazcık eşya alacağım. Diamond eşyalar ne kadar? Hatta şimdi deri alsam olur mu? Ya da demirden alayım.
Tamam al sen senin paran.
Tamam.
Sen ne bir eşya olsun da yeter, giyecek bir şey olsun da.
Tamam.
Çok fakirim.
Al, kaç TL Hasan amca? 5 TL versen yeter gülüm. Ama ben sana 10 TL vereceğim. Al istediğin kıyafetleri, atıyorum.
At. Ver.
Alayım.
Tamam Hasan abi. Bunu mı?
Parayı verdim.
Parayı mı verdin? Tamam.
Şimdi kıyafetlerini attım sana.
Bir de bot ver.
Tamam.
Bot ver abicim.
Al.
Ne oynuyor? Botu da var. Tamam, giyeyim mi bunları? Eve mi gidiyoruz?
Giy, evet gel. Seni sevdim genç.
Tamam geliyorum.
Kılıç alalım mı?
Ya savaşacak bir şey yok ki ya.
Alacağım yine de sana. Tahta kılıç alayım bir tane.
Tamam. Al sen de bana.
Yemek alalım mı? Evde birazcık yemek kaldı.
Tamam al zaman. Et alsana, ben eti çok severim.
Tamam. 64 tane et.
Pahalı değil mi bu bakkal ya? 64 lira. Yetiyor mu paran?
Yetiyor yetiyor, merak etme evlat.
Senin gibileri ben çok sevdim bu dünyada. Alın. Hadi gidelim gel.
Gel hadi.
Görüşürüz Hasan amca.
Nereye girelim?
Gel birazcık oturalım, keyfimize bakalım.
Tamam.
Böyle günleri çok severim, insanlara yardım etmeyi.
Ben hala üşüyorum ya.
Evladım otursana yerinde.
Ben hala üşüyorum. Bak. Bunlar da biraz öyle delik gibi böyle bir şey ya. Kafam hele hele.
Hayır hayır, bunlar en kalitesinin birazcık düşüyor.
Tamam. Saat kaç bir de saati falan var mı? Elinde öyle siyah bir şey var gibi.
Hı, evet. Saat 4.
Oh. Yağmur mu yağıyor dışarıda?
Birazdan akşam olur.
Hayır.
Evet gel balkonumuzdan bakalım.
Akşam olmaya başlamış bile. Akşam olmaya başlamış bile.
Oh.
Üşüyorum.
Gel o zaman, ben üşümediydim. Sana tahta kılıcını atayım.
Hangi evde? At. Gel at.
Kendime de diamond. Yani elmas, sen bilmezsin. Bekle evlat. Hasan amca artık paralarını değiştirmiş.
Ne para, zümrüt mü istiyormuş?
Hayır. Küçük altınlardan.
He. Nasıl küçük hani böyle dişe benzeyenlerden mi?
Dur. Evet.
Onlar için yani onları almak için zengin lazım.
Karnın acıktı mı evlat?
Evet ya, nerede yemekler, buzdolabı mı yoksa?
Bekle.
Hadi ya.
Gel.
Çok acı.
Tamam.
Uykum da geldi benim biraz.
64 tane et attım sana.
Tamam. Bana bunlar yeter de artar be. Biraz koyuyorum 26. 10 tane aldım.
Tamam. Zombi ligi mi?
Oy. Uyusak mı ki?
Saat gece olmuş mu?
Aç açık. Yedim. Ha, şöyle ben biraz yatıyorum.
Sen yat, ben bakkala kadar ineceğim.
Tamam.
Gel kahvaltımızı yapalım. Yeni kalktık.
Oh.
Acıktın mı?
Evet ya.
Hemen ekmek. Neredeydi ekmekler? Yemek. Sen kaç tane ekmek yersin?
Bir tane yeter bana ekmek.
Tamam.
Masa nerede?
Ben 2 tane yerim. Bir tane kahvaltıdan sonra elma. Sonra et.
Ben burayı merak ettim. Burayı merak ettim. Burası neresi?
Neresi?
Bak gel şurada bir uzun bir şato gibi bir tane bir yer var.
Bakalım.
Gel benimle.
Nereye diyorsun?
Bak burası. Bak burası var ya. Neresi burası?
Ha, Gözcü Kulesi orası.
Ha.
Canım istediğinde buralardan bakıyorum.
Buradaki düğmeler ne?
Ha?
Buradaki düğmeler şey mi? Uzağı görmek için. Yani kamera gibi şeyler mi?
Evet evet.
Burada...
Ay canım gitti. Hadi.
Ay bunlar da kim?
Yemek atacağım sana. Et ister misin? Çok seviyormuşsun ya.
Evet.
Tavşan eti sever misin?
Uf bayılırım.
Tamam. Elma da atayım sana iki tane.
Yedim ben. Doydum zaten.
Tamam ben kendime de elma alayım.
Biraz daha yiyeyim. Biraz daha acık. Tamam. Uy, bayağı bana enerji geldi bakıyorum.
Gelir, elma çok iyidir.
Hem de altına benzeyen bu elmalar. Bunların ne güzel.
Evet, çok parayla alınıyor onlar. Senin paran yetmez. Buradayken ye bence.
Tamam. Araba falan yok mu bir dünyada hiç?
Benim yok.
Zengin değil misin sen?
Zenginim ama araba kullanmayı pek fazla sevmem. O yüzden arabam yok.
Burada yollar var hem.
Evet.
Bak. Şu altın ev kim? Altın ev kimin?
O yıllar önce olan arkadaşımın eviydi ama şimdi öldü. Öyle duruyor o ev. Değiştirmedim. Gel bakkal amcalar selam verelim.
Onun bir gizemi vardır belki gene ya.
Merhaba bakkal amca. Ben de iyiyim, tamam, bay bay. Hadi gel gidelim.
Nereye?
O evi gezdireyim sana.
Tamam. Güzel mi acaba?
Benimkinden biraz kötü de olsa yine de güzel. Karpuz yemek ister misin? Karpuz keseyim.
Oo güzeldir karpuzlar. Ver, çok severim de.
Sana yine dikeriz.
Hadi ya.
Bekle, atayım 3 tane karpuz.
Evet. De şu an karnım benim aç değil ya, az önce yedim.
O zaman tamam.
Az sonra.
İstemiyorsan yeme.
Az sonra atarsın.
Attım zaten, gelmedi.
Heh. Niye attın? Aa, istememiştim de.
Gerekmez. Sen yine de aç dur. Bir şey söyleyeceğim. Eskiden senin annenin ve babanın ismi neydi?
Şenol Sevda'dı.
Burada oturanların da öyleydi de küçükken çocukların soyadı neydi?
Soyadı Çakır.
Tamam o zaman. Sen buradanın çocuğusun. Sen Şenol'un çocuğu. O zaman gel, burası senin de evin sayılır. Babanın eviydi.
Ben burayı çok sevdim, bu şehri artık köyümü desem şehrimi desem.
İstediğini diyebilirsin gel ama yine de bu evde gezmek için gelebiliriz.
Tamam.
Gel.
Bekleyin beni.
Benim havuzuma gidelim. Lüks havuzdur.
Nerede havuzun? Ben hiç fark etmedim.
Ama sakın sıçmayalım. Kokar. Gel bak burası.
Tamam.
İçine ördek de girmiş. Ördeğim var.
Adı ne?
Ha, Lucy.
Çok güzel bir isim. Aa, kalp çıkıyor.
Sevdiği kişilere öyle kalp çıkartır da. Seni de sevdi. Beni de çok sever aslında. Gel.
Tamam.
Nasıl desem yeni buradaki hayatını beğendin mi?
Evet, burada yaşamak isterim. Kalabilir miyim?
Tamam. Gel.
Elise çıktım. Daha iniyor.
Ben de indim gel. Değil mi?
Evet. Dur bekle, iniyorum. Karnım acıktı. Yemek yiyorum galiba.
Evet. Senin var mı yemeğin?
Benim var var. 3 tane elmam, bir tane apple, yani şey altın elmam, bir tane 10 tane pişmiş tavuğum, bir tane kılıcım.
Öğrenmişsin aferin.
Ben burayı çok sevdim. Hatta şimdi koyun keseceğim ben biraz.
Tamam. Burada koyunlarda hep yün vardır. Hiç et çıkmaz. Yün koyunu buradakiler. İneğimi keselim mi? Al etleri. Bak şurada çok hayvan var.
Aldım. Aa, bu pişmemiş et niye böyle geliyor ya? Yani.
Daha pişirmek gerekiyor.
Ha, pişirmek için ne lazım?
Ha?
Nasıl pişiyor?
Ocak lazım.
Ocak. O ne ki? O nasıl bir şey?
Bilmezsin. Gel hayvan keselim.
Domuz. Domuzcuk.
Sen misin?
Domuzcuk.
Pişmiş et.
Domuzcuk. Neredesin? Koyun. Aa, şey durdu.
Oy hadi gel gidelim evimize doğru. Çok yoruldum bugün.
Hadi gidelim. Of, uykum da geldi. Çok karnım acıktı benim. Çok karnım acıktı. Yemek yiyorum.
Benim de balık yiyeceğim ben.
Pişmiş et yiyeceğim ben de. Oh, bayağı bir karnım doldu ya. Çok güzelmiş bu. Hatta doydurdum karnımı.
Gel.
Bekle. Ne bekle?
Burada benim arabam vardı da onun yerini tam hatırlamıyorum. Sen belki de bakarken görmüş olabilirsin.
Evet.
Neredeydi?
İşte böyle onun birisi biniyordu hatta ya, böyle gidiyordu onunla birisi. Böyle başka birisi, böyle siyah yüzü falan vardı.
Kim gitti?
Kim vurdu bana ya?
Nasıl vurdu o? Vurdu mu? Kim var bu evde? Korkmaya başladım ben.
Senin elinde kılıç gördüm.
Aa. Hayır, benim elimde şu an normal yani elimde bir şey yok benim.
Ben buradan bakayım.
Çok uykum geldi benim. Sabah sabah da benim çok uykum geldi.
Ay ben de biraz şurada bakınayım.
Ben uyuyorum. Rahatsız olmazsın değil mi?
Olmam olmam.
Hadi hepinize hem de herkese iyi geceler.
Evde birisi var galiba ya.